Uçağa binmek için bekliyoruz. Ay, biraz solgun görünüyorum. Yiyoruz. Bekliyoruz. Şimdi kısa bir ev turu yapacağız. Şuradan giriyoruz. Burası girişti. Sonra burası mutfak. Böyle.
Arkamdaki masa. İçeride çok büyük bir sürpriz sizi bekliyor.
Şöyle. <laughs> Burası banyo. Küçük bir banyosu var. Çok önemli değil. Burası yatak odası.
Geniş, ferah ve o da ne? Sedir.
<laughs> Şöyle bir manzarası var.
Türk usulü.
Bu zaten ünlü böyle bir şeyi.
Hmm.
O yüzden bunu, ya en azından Skopje'de çok bir şey yok.
Ortodoks Center.
En azından böyle manzaraya karşı otururuz falan diye düşündük.
Türk işi kilimler yerde gösterelim lütfen.
Ya <laughs> valla bayağı güzelmiş.
Ee, gayet güzel bir yer.
Şurada, şurada da şöyle ve hava çok güzel.
Evet, evet.
Ya tam bir Ekim sonbahar havası. Miko. Geldik. Karmaşık Wi-Fi şifresine girdik. Ama ben çok açım.
Tamam. Çarşıda köfte yemeye gideriz. Burek köfte.
Olabilir aslında, biliyor musun? Ama buraya bir, bir tık uzak sanki.
Yürürüz ya. Yakın mı?
Bir de e, şey exchange yapıp e, market falan alışveriş yaparız biraz marketten.
Evet.
Ama buradan
Ben gördüm çarşıda yirmi kuruş otuz kuruş aralıklarla bozuyorlar.
hmm,
altmış bir kırk altmış bir yetmiş al sat. Bayağı iyi. Havaalanında üç lira fark vardı. üç dört lira bayağı. Hayvan gibi yani.
evet.
Öyle.
İyi, tamam o zaman. Burada şeyler yapmışlar. Nargile var şurada.
Nargile mi var?
Görüyor.
Aa, nargile. <laughs>
Böyle şeyler işte. Yorgunum ya.
Bak.
Bir vlog çektim. Arkadaşlar apartman böyle bir apartman. Eski bir apartman. Biraz sadece makyaj yaptım, çok hafif. Çıkıyorum. Ev sahibimizle tanıştık. Çok seksi bir adamdı. Ama çok yine de çok bilmiyorlarmış Türkçe. Boşnakça konuşuyorlar ya, boş oluyor.
Neydi? Üsküp'te güzel bahçe miydi? Bayram Tepe miydi?
Hayır, Üsküp değil.
Bayram.
Bayrampaşa, İstanbul Bayrampaşa'yı biliyor musun?
Yok yok. Hayır, o anlatırken dedi ki şurada bir yer var adı Bayram bir şey dedi.
Hayır. O dede, baba dedi.
Evet Bayram. Hayır hayır. Sen İngilizcen yetmiyor aşkım.
İskender'i çektim uzaktan. Bakın.
Yerin adı neydi? Bayrampaşa olabilir.
İskender'i de.
İskender'i çektim uzaktan. Millet işte içip... Şurası arkeoloji müzesiymiş. Gideceğiz oraya da inşallah da bugün değil galiba. Arkadaşlar.
Dönebiliriz. Arkadaşlar Skopje'den Konya'ya Konya metrosu.
Şimdi biraz kendime geldim. Buranın Türk çarşısındaki ünlü Destan'da Kozmos var galiba. Biz Destan'a oturduk. Böyle bir salata söyledik. Şopska diye. Peynirli bir salata gibi. Domates, salatalık, biber, üstüne peynir. Ne peyniri anlamadık ama.
Şimdi Berna'ya atarsan o kesin biliyordur.
Hmm, doğru bak, Berna'ya sorayım ben bunu. Şopska diye bir şey ve bayağı beğendik. Köftelerimizi yedik. Çay içmeye gideceğiz. Çay ve triliç.
Hanımım beğendi. Şimdi Balkan geleneğini.
İkinci triliçenin sonuna geldik. Aşırı iyi. Kesinlikle İstanbul'daki triliçelerle alakası yok yani. Kaleye çıkacağız. Şuradan sanırım olduğunu düşünüyoruz. Demin utandım bir. Kapadım ondan kamerayı.
Neymiş?
Utandım demin de. Ay bakın tam sonbahar.
Hmm.
Ekim seviyorum ya.
Doğum günün olduğu için olabilir. Tam şuradan karşıya geçeceğiz.
Hayır yok. Doğum günüm olduğu için değil. Güzel bir hava oluyor Ekim'de yani, hem böyle hoodie trench coat giymelik.
Çok beklememiz lazım galiba. Evet.
Hem hava hala güneşli.
Nasıl geçiliyor buradan acaba?
Bilmiyorum, atlayacağız.
Atlı.
Skopya. Şöyle Skopje değilmiş, Skopya'ymış.
Skopje, kale. Aynen.
Ben Skopje diye diye giderken Skopje dediler.
Skopya.
Ye.
Yedi Skopya.
Skopje hani Skopje gibi. Öyle dedi.
Yok ya Skopya. Sen yanlış duymuşsun.
Neyse, Osmanlılar döneminde inşa edilmiş olan Üsküp Kalesi'ne geldik.
Hadi öyle diyorlar.
Tahmini beş yüz altı yüz yıllık bir. Oynatsana, oynuyormuş video.
Oynatıyorum.
Tamam.
Ay ters.
Yapma öyle şey.
Tamam. Ne diyordun?
Kalenin bedel bedenleri şarkısı eşliğinde kaleye tırmanıyoruz inşallah. Açık dediler.
Free dedi.
Herkese açık dediler.
Ücretli değil dedi ama sanki Şenay ha o Ohri'ydi.
Ücretsiz dediler. Yürü bakayım. Deneyelim.
Bakalım. Cidden hava mükemmel ya. Ah. Öğrencilerin takılma mekanı.
Şuradan gidelim.
Aha.
Soldan.
Tamam. Sol niye? Manyak.
Bunlar geçiyor tabii.
Aşkım nereye geçecekler? Oraya yürüyüp geçecek. Öğrenci onlar. Fofenki yapmaya gidecekler. Peşlerine mi gideceğim? Aa, harika.
Bunları lütfen videodan kes.
Kesmeyeceğim. Dur bakıyoruz. Bak gördün mü?
Hmm, kaçak giriş. Gel şuradan gidelim.
Dur bir şekil.
Futbol stadı buldum. Kapasitesi çok büyük. Burada U E F A'da oynayan takım falan da yok. Bu kimin acaba ya?
Bilemezsin. Belki de o kadar büyük değildir.
Galatasaray'ın stadı bu kadar büyük değil, öyle söyleyeyim. Teşekkürler.
Yalnız gerçekten mevsimin kendisinin çok tatlı olması.
Ha buradan çek işte, bak aşağı alabildiğini.
Ah çekiyorum zaten.
Yaprak dökümü. Harika. Zoom yap. Zoom in, zoom out.
Bıktım senden.
Beş buçuğa kadarmış. İyi, daha bir saat var.
No drone. Ha.
Orada tarihi bir şeyler var. Kibirlerine.
De oraya böyle şey teli kapamışlar falan.
Vardır önemli bir şey. Asıl kale burası. Manzarayı kes. Bütün Üsküp gözünün altında.
Neyse şey oldu yani hani indiğimiz gibi yine köfte yedik. Kaleye çıktık. Bunları yaptık yani hani ilk gün.
Manzarayı göster, manzarayı.
Göstereceğim tamam.
Manzarada bir şey yok yani. Normal şehir manzarası.
Bütün Üsküp'ü görüyor işte, hakim nokta.
Yani tamam. Tamam böyle işte. <laughs>
Bizim ev şurada mesela.
Yine bir heykel.
Gel bu ablaları çek.
Çektim ama arkadan.
Ya önden çek.
Aa, önden de iyiymiş ha. Burada bayağı da yoğun bir şehir yani.
Hı?
Hani trafiği falan yoğun. Hani kalabalık yani, o kadar şey değil bakın. Böyle sakin bir yer değil.
Ve nüfusu sadece bir milyonmuş. Yaklaşık bir milyon dediler.
Evet, bir milyon dediler.
dokuz yüz ile bir milyon arası bir yerde düşün.
Doğru.
İstanbul kadar nüfusu olsa herhalde her gün ağlayacaklar.
Böyle geri tekrar geri döneceğiz ama Burkay.
İnşallah şurada çıkıla, çıkılabilir bir kale var, ona çıkalım dönelim.
İneyim mi? Ben...
Ya da bilmiyorum ben.
Ha evet doğru. Şurayı diyor arkadaşlar.
Kapıya selamun aleyküm.
Aa, sevdirdi iyi.
Tepki göstermiyor.
Ha? Siz ne yapıyorsunuz orada kız? Ben berilim, yoğurtlu berili aldım ve güzel.
Hı.
Bu kadar Snickers'lı aldım. Onunkisi de çok güzeldi. İkisinden de istiyorum.
İki top dondurmaya altmış lira verdik. Türkiye'de bir top parası.
Meydandayız.
Bu arada buradaki bir top da iki top büyüklüğünde Türkiye'deki.
Ya abartma be, normal.
Öyle göster oğlum. Kocaman.
Bir çeşme var, heykeller var. Ya anne ilk hamile arkasındaki. Sonra böyle emziriyor çocuk. Böyle bir heykel yani. Şu da Burkay'ın demesine göre İskender'in babası Filip'miş. Burkay öyle diyor.
Her tarafta <laughs> heykel var. Şimdi bu bir köprü. Burkay geliyor musun? Gelmiyor. Şurada heykellerle bir köprü daha var. Oradan gideceğiz. Videoyu açtım.
Bir günde bile gezersin dedi ama mesela bence öyle değil yani. Bura.
Bence, bu arada ben de öyle olmadığını düşünüyordum. Şimdi Vardar'ın kenarındayız. Ee, Müslüman tarafındayız hala.
Daha müzelere gideceğiz. Sadece ona bir gün gider.
Değil mi? Bu Müslüman tarafındayız.
Evet. Hmm.
Ee, Arkeoloji Müzesi'nin tam şu Arkeoloji Müzesi arkamızdaki oradayız. Burkay'la şey konuşuyorduk. Hani e, işte giden arkadaş işte bir günde gezersiniz falan demiş. Ya belki evet sabah böyle çıksan hani gezsen öyle ama bence şey çok keyifli bir şehir ya. Yani böyle nehir var, işte köprüler var, nehrin yanında otur, oturmalık yerler var.
Ben nehirli yerleri severim.
Aynen ama böyle hoş yani hani huzurlu bir şehir. Ee, ve keyifli de bence yani üç gün e, böyle rahat rahat gezilip tozulmak için ideal yani. Aslında Üsküp'te kalınır. Burkay köpeği çağırayım yoksa ya.
Evet olabilir.
Hmm, neyse şu bu köprünün üstünden geçmemiştik. Bunda da böyle bunu yeni yapmışlar. Böyle heykeller falan var. Arkeoloji Müzesi'ne böyle geçiyor. Ee, şu da eski tarihi. Bu da Vardar. Keyifli yani. Öncesindeki konuşmalarımız çıktı mı acaba bilmiyorum ama neyse. Güzel yani biz beğendik bayağı. Burkay köpeğin ilgisini çekmeye çalışıyor.
Güzel.
Gelse ne yapacak?
Bana burayı gezmek için bir gün yeter diyen arkadaşa da buradan selam olsun.
Hı. Ha bir gün yeter.
Yetmez bence. Çünkü daha müzeleri var. Kurtuluş Müzesi yok, İskender Müzesi falan filan. Ya sadece onları bile gezip çıksan ki arkamızda bir tanesi hemen.
Rahibe Teresa'nın evi falan var.
Şu bina. Ya aynen gibi gibi Mother Teresa'nın evi falan filan derken bir müze şu bir müze bu. İşte ha çapraz.
Aa, bu arkeoloji ama buradaki. O ne bilmiyorum.
Öyle mi? Arkamızdaki de müze de ne müzesi hatırlayamam. Mother Teresa'nın evi de buralarda bir yerdedir.
Yani güzel.
Sadece bu üçüne bile zaten bir gün ayırıyorsun aslında. O yüzden bence minimum buraya iki ya da üç gün ayırmanız lazım.
Yani evet. <clears throat>
Ki tadını çıkarabilin. Mesela eski antik Osmanlı çarşısı var. Zaten başından sonuna gezmek istesen üç saat, dört saat. Yani.
Ya hani evet yani detay gezmek istedim ama bence hani ben biraz benim için gezi anlayışı şey yani bir gün bir şehri gezmek değil.
Kale var. Kaleyi komple gezeyim diye iki saat yani.
Gerçekten o şehirde iki üç gün biraz kalmak falan. Ben öyle yani e, Üsküp'e gelmiştim.
Sokaklarında yürümedikten sonra tabii yani.
Aha, aynen yani Üsküp'e geldim gördüm hani e, yani
Ne anlamı var? <clears throat> Bence de.
ben mesela şu arkamızda çok tatlı bir görüntü var. Şimdi geçecekler.
Burkay sen biraz öne eğiliyormuş gibi yap bakayım. Bakın köpek şeyi falan çok tatlı. Orada da bir köpek var. Neyse. Da çekeyim de yani. Arkadaşlar ay, diş macunumuz, diş macunu aldık buradan. Bu arada buranın Rossmann'ı D M diye bir, bir yermiş. Fark, yani fark ettik. Burada cips bir pahalı. Sonunda Burkay şöyle bir cips almış bir tane. yetmiş Makedon bir şeyi. Ne bileyim.
Dinar
yetmiş ne kadar oluyor? altmış, elli, elli.
elli lira falan oluyor. Bir buçuk, bire bir buçuk.
Kaç grammış? Bu normalde bizim ha ama bu yüz elli gram. Biz yüz on küsürleri kırka falan alıyoruz. Mantıklı aslında.